Y'all crank up the car, please. I'm ready to go. We got to get out. Security.
I watched the whole thing.
I wonder why they was running. And they was
I saw the thing go right behind. Yeah, and when I turned around,
All these weak rappers, Nas, all these suckers, they battling off of East and West like this is a game. This ain't no game. If this was chess, we'd be yelling checkmate three years ago because we've been beat these. It's not a game. Our strength in numbers, we coming to the East Coast to prove there is no fear, there is no problem, there ain't nothing but opportunity. And the opportunity is overthrow the government y'all got right now, which is Bad Boy and Nas and all that bullshit, and we will bring a new government here that will feed every person in New York.
Yeah. And it's a funny thing, I kinda realized how powerful Tupac and I was. You know what I'm saying? Because we two individual people, we waged a coastal beef. <laughs> You know what I'm saying? One man against one man made a whole West Coast hate a whole East Coast and vice versa.
Check it out, check it out. Down, lock down.
bin dokuz yüz doksan beş yılı hip-hop dünyasında hem büyük bir başarı hem de gerilim dolu bir dönemi temsil ediyordu. Müzik endüstrisi hızla büyüyor, sanatçılar arasında çekişmeler ve egolar çatışıyordu. Bu gelişmeler tarihin akışını değiştiren ve hip-hop dünyasında sonsuz yankı uyandıran bir gecede doruğa ulaştı. bin dokuz yüz doksan beş Source Awards, namı diğer rap dünyasının Grammy'si.
We gon' funk you right on up, so get up, get a move on, and get your groove on.
üç Ağustos bin dokuz yüz doksan beşte New York'un Paramount Theater'da düzenlenen Source Awards sadece ödül töreni olmaktan çıkıp hip-hop kültürünü kökten değiştiren bir dönüm noktası haline geldi. Doğu yakası ve Batı yakası arasında hali hazırda var olan gerilimler bu gece açık bir savaş halini aldı. Gecenin sonunda hip-hop'un en büyük trajedilerinden birine giden yol döşenmişti. Tupac Shakur ve The Notorious B I G'nin ölümleri. Bu olay sadece hip-hop'un geleceğini değil, aynı zamanda bu kültürün toplumsal algısını da derinden etkiledi. bin dokuz yüz doksanların başı hip-hop'un altın çağı olarak adlandırılabilecek bir dönemdi. Bu dönemde hem müzikal anlamda hem de kültürel olarak büyük gelişmeler yaşandı. Doğu yakasında Bad Boy Records, Sean Puffy Combs liderliğinde yükselirken The Notorious B I G, Biggie Smalls adeta bir hip-hop ikonu haline geliyordu. New York, hip-hop'un doğduğu yer olarak daima kültürün merkezi olmuştur. Ancak bu merkezde artık Batı yakasının gücü yükselmekteydi. Batı yakasında Death Row Records, Suge Knight'ın liderliğinde hip-hop sahnesinde büyük bir etki yapıyordu. Doktor Dre, Snoop Dogg ve özellikle Tupac Shakur gibi sanatçılar bu etkiyi ulusal boyuta taşımıştı. Ancak bu iki dev arasında yıllardır süren bir çekişme vardı. East Coast ve West Coast olarak adlandırılan bu bölgesel rekabet giderek daha şiddetli bir hale geliyordu. Medyanın bu gerilimi sürekli körüklemesi hip-hop kültüründeki bölünmeleri daha da derinleştiriyordu. bin dokuz yüz doksan dört yılında Tupac Shakur New York'ta bir saldırıya uğradı ve beş yerinden vuruldu.
Bu saldırı Tupac'ın hem müzikal hem de kişisel olarak hayatında büyük bir dönüm noktası oldu. Tupac bu saldırıdan Bad Boy Records ve The Notorious B I G'yi sorumlu tutmaya başladı. Bu durum East Coast West Coast gerilimini daha da alevlendirdi. bin dokuz yüz doksan beş Source Awards bu gerilimin patlama noktası haline geldi. bin dokuz yüz doksan beş Source Awards hip-hop'un en büyük yıldızlarını bir araya getirdi. Bad Boy Records'tan Sean Combs ve Biggie Smalls Doğu Yakası'nın temsilcileri olarak geceye katılırken Suge Knight ve Death Row Records ekibi Batı Yakası'nın temsilcileri olarak ödül töreninde boy gösterdi. Tupac Shakur ise o sırada hapisteydi. Bu nedenle Death Row sahnesinde onun yokluğu hissediliyordu. Ancak bu Batı Yakası sanatçılarının sahne performanslarını etkilemedi. Törenin ilk saati genel olarak sakin ve kutlamalarla dolu geçti. Bad Boy Records ve Death Row Records sanatçıları sahneye çıkarak büyük performanslar sergiledi. Ancak bu sakinlik çok uzun sürmedi. Outkast yılın en iyi grubu ödülünü kazandığında New York merkezli ve çoğunlukla East Coast yanlısı izleyiciler tarafından yuhalandı. Atlanta'dan gelen bu grup Southern Hip Hop'ın temsilcisi olarak sahneye çıkmıştı ve henüz ulusal anlamda kabul görmemişti. Ancak Outkast'in Andre üç bin bu yuhalamalara karşı sahnede tarih yazan bir cümle kurdu. The South Got Something to Say, yani Güney'in hala söyleyecekleri var. Bu söz Güney Hip Hop'unun yükselişini başlatan anlardan biri oldu. Törenin kırılma noktası Suge Knight'ın sahneye çıkıp orada bir sanatçı olmak isteyen, bir yıldız olarak kalmak isteyen ve, ve yapımcısının sürekli videolarda görünmesi, şarkılarda yer alması, dans etmesi konusunda endişelenmek istemeyen herkes Death Row'a gelsin demesiyle geldi.
First of all, I'd like to thank God. Second of all, I'd like to thank my whole entire Death Row family on both sides, you know what I'm saying? I'd like to tell Tupac to keep his guards up. We ride with him. And one other thing I'd like to say, any artist out there wanna be an artist and wanna stay a star and don't wanna, wanna have to worry about the executive producer trying to be all in the videos, all on the record, dancing, come to Death Row.
Bu sözler açıkça Sean Puffy Combs'a yönelik bir saldırıydı. Sean Combs sanatçıların videolarında sürekli yer alması ve şarkılarda fazlasıyla yer kaplamasıyla biliniyordu. Bu Doğu Yakası izleyicisini provoke etti ve gece boyunca tansiyonu yükseltti. Suge Knight'ın bu sözleri hip-hop'un iki yakası arasında gerilimi ulusal bir mesele haline getirdi. Sean Combs ilerleyen saatlerde sahneye çıktığında durumu yatıştırmaya çalıştı. Ödül verdiği sırada tüm bu Doğu ve Batı meselesi artık sona ermeli, birlik olmalıyız diyerek barış çağrısında bulundu. Ancak bu çaba gerginliği azaltmadı. Gecenin bir diğer unutulmaz anı ise Snoop Dogg'un sahneye çıkmasıyla başladı. Doktor Dre yılın prodüktörü ödülünü kazandıktan sonra sahneye çıktığında Doğu Yakası izleyicilerinden gelen tepkiler üzerine Snoop Dogg sinirlerine hakim olamayarak sahneden izleyicilere sert bir çıkış yaptı. East Coast, Doktor Dre, Snoop Dogg ve Death Row'a hiç sevgi göstermiyor mu?
Wait a minute, wait, wait. The East Coast don't love Doctor Dre and Snoop Dogg?
The East Coast ain't got no love for Doctor Dre and Snoop Dogg and Death Row. Y'all don't love us. Y'all don't love us. Well, let it be known then. We, we know y'all East Coast.
Bu sözler seyirciler arasında daha fazla bölünmeye yol açtı. Snoop Dogg'un bu çıkışı East Coast ile West Coast arasındaki gerilimi sahnede açık bir şekilde gözler önüne serdi. O andan itibaren hip hop dünyasındaki bölünme daha da belirgin hale geldi. bin dokuz yüz doksan beş Source Awards hip hop dünyasında sadece bir ödül töreni olmaktan çok uzaklaştı. Bu gece hip hop'un en karanlık dönemlerinden birine kapı açtı. Sadece bir ay sonra Suge Knight yakın arkadaşı Jay Big Jack Robles Atlanta'da vurularak öldürüldü. Suge Knight, Sean Combs'u bu saldırıdan sorumlu tuttu. Bu iki taraf arasındaki gerilimi iyice arttırdı. Tupac Shakur hapisten çıktıktan sonra Bad Boy Records'a ve özellikle The Notorious B I G'ye yönelik diss parçaları yapmaya başladı. Hit 'em Up parçası bu gerilimin müzikteki en belirgin ifadelerinden biri oldu. Tupac, Sean Combs ve Biggie'ye açıkça meydan okudu. bin dokuz yüz doksan altıda Tupac Shakur Las Vegas'ta vurularak öldürüldü. Ondan sadece altı ay sonra The Notorious B I G Los Angeles'ta öldürüldü. bin dokuz yüz doksan beş Source Awards'ta sahnede başlayan gerilim hip-hop'un en büyük iki yıldızının trajik ölümlerine yol açtı. bin dokuz yüz doksan beş Source Awards sadece müzikal bir çatışmanın sahnesi değil, aynı zamanda hip-hop'un toplumsal ve kültürel etkilerinin de bir aynasıydı. Bu dönemde Amerika'da hip-hop'un gençler üzerinde etkisi hakkında büyük bir ahlaki panik vardı. Ana akım medya rap müziği suçladı ve gençler arasında şiddeti teşvik ettiği iddiasında bulundu. Bu ödül töreni medyanın hip-hop'u daha fazla hedef almasına neden oldu. Ancak aynı zamanda hip-hop'un ulusal ve küresel bir kültürel güç olduğunu kanıtladı. bin dokuz yüz doksan beş Source Awards hip-hop'un yalnızca müzikal bir tür olmadığını, aynı zamanda sosyal bir hareket olduğunu gösterdi. Bu hareket hem bölgesel hem de toplumsal sınırları aşan bir etkiye sahipti. bin dokuz yüz doksan beş Source Awards hip-hop tarihinin en ikonik ve trajik gecelerinden biri olarak tarihe geçti. Bu gece sadece East Coast West Coast çatışmasını başlatmadı, aynı zamanda hip-hop'un nasıl bir kültürel ve sosyal güç haline geldiğini de gözler önüne serdi. Suge Knight ve Sean Combs arasındaki gerilimler iki büyük sanatçının kaybıyla sonuçlandı. Bu olaylar hip-hop'un geleceğini kökten değiştirdi. bin dokuz yüz doksan beş Source Awards hip-hop dünyasının nereye gideceğini belirleyen bir pusula oldu ve bugün bile etkileri hissedilmeye devam ediyor.